Burada bu özel günde.
Ya her zamanki gibi yani bu forma giyince ben çok zevk alıyorum. Ee, hem de özellikle bu şehire gel dönünce ee, çok şeyler hatırlıyorum, hatırlatıyorum. Ee, özledim bu şehir, bu formayı özledim. Ee, o yüzden bu forma giyince çok farklı bir yattara gibi kendimi hissediyorum.
Yani Trabzonlular da seni çok benimsedi zaten. Sen de bir Trabzonlu sayılırsın.
Ben her zaman ben her zaman Trabzonsporluyum. Ee, o hiçbir zaman değişmeyecek. Çünkü e, gerçek Trabzon taraftar bizi. Ee, o yüzden bize önüme kadar bu tak, bu bu forma seviyorum, bu şehir seviyorum ve bu takım çok destekliyorum.
Şimdi rakipler de tanıdıklar ama zorlandın mı? Zor nasıl gidiyor turnuva?
Ya o bazen eski takım arkadaş, bazen bizden önceki e, abi. Yani onlar birlikte top oynama e, gerçekten ben çok mutluyum. E, her zaman onlar yanında olmak istiyorum. Onlar top ol- e, oynamak istiyorum. E, o yüzden burada her zaman böyle bir o- organizasyon duyunca koşarak geliyorum.